İnsan ve İrfan Vakfı YouTube kanalının kıymetli izleyicileri, Tasavvuf ve Tarikatlar programıyla sizlerle beraberiz. Bendeniz İskender Cüre, kıymetli arkadaşım Yusuf Öztürk'le beraber. Programımızın bu bölümünde zühd kavramına ve zühd döneminin temsilcilerine değinmeye başlayacağız. Konuyla alakalı genel bir çerçeve çizeceğiz fakat neden zühd kavramını konuştuğumuzu kısaca ifade edelim. Diğer programda bu dönemlemelere de değineceğiz. Tabii ki tasavvuf bir dönem yaşandı, etkisini gösterdi, zaman zaman etkisi arttı, azaldı vesaire. Fakat özellikle son 100 yıl içerisinde tasavvuf tarihi belli tasniflere tabi tutuldu. Bu tasnifler içerisinde de en yaygın olanı tasavvufun 3 dönem halinde incelenmesi. Burada da birinci dönemin zühd dönemi olması, ikinci dönemin tasavvuf dönemi olması, üçüncü dönemin de tarikatlar dönemi olması. Buna tabii ki modern dönem veya işte belli eklemeler de yapılabiliyor. Fakat genel olarak ilk dönemin zühd dönemi olarak bilindiğini görüyoruz. Bu tasnifin hani sebepleri ve hikmetleriyle alakalı detaya diğer programda gireceğiz. Fakat tasavvufun hocam zühd hareketi olarak ortaya çıkması veya zühd hareketi olarak devam ettirilmesi hususu var. Burada hocam zaten size kısa bir giriş rica edelim. Sonra biraz daha detayına değinmeye çalışacağız.
Şimdi neden zühd sorusu üzerinden başlamak icap ederse, insanın dünyaya dair bir takım yönelimleri aslında görülebilir bir şey değil. İnsanın ahlaki özellikleri, Cenab-ı Hak'la irtibatı, Resulullah Efendimiz'e karşı muhabbeti, Ashab-ı Kiram'ın yolunu sürdürmeye yönelik hareketleri vesaire çok fazla görülebilir şeyler değil. Fakat zühd dediğimiz şey, yani dünyadan el etek çekme, dünyaya karşı kayıtsızlık veya şeklinde kendisini gösteren elbisede, kıyafette, evde, bir takım kullandığı aletlerde ya da onlara karşı tutumunda kendisini gösterdiğinden dolayı bu döneme zühd dönemi demeyi tercih etmişler.
Evet. Evet.
Yoksa burada ahlak-ı Muhammediye'yi devam ettirmek haricinde farklı bir tasavvuf anlayışından aslında bahsetmiyoruz.
Evet.
Yani gelen şey devam ettiriliyor. Ashab-ı Kiram'dan aktarılan, tabi'in dönemine aktarılan, tabiinden etba'ut tabiine ve daha sonraki nesillere aktarılan şey aynı şekilde devam ederken burada sadece gelen zenginlikle beraber yaşayan insanları ve bundan yüz çevirip Cenab-ı Hakk'a gönlünü vererek Muhammedi ahlak üzere yaşamaya çalışan insanları birbirinden ayıran görüntüdeki en önemli şey olduğu için zühd dönemi olarak tarif etmek mantıklı oluyor.
Evet. Şimdi bu tarihsel seyirle de alakalı bazı açıklamalar yapacağız. Muhtemelen diğer programa kalacak.
Ama burada zühd kavramıyla alakalı küçük bir hatırlatma yapmak gerekiyor. Kıymetli izleyicilerimizin de bileceği üzere bazı kavramlar zaman zaman ön plana çıkarken bazı kavramlar da anlam kaymasına uğrayabiliyor açıkçası. Hadis-i şeriflerden bahsederken Cibril hadisinden bahsetmiştik ve orada Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak üzerinden takva kavramının ön plana çıktığını görmüştük. Tasavvufun erken dönemine hem de ilk yazılı kaynaklarına baktığımızda zühd kavramının, takva kavramının, vera kavramının yani birbiriyle bağlantılı ve benzer anlamları içeren fakat arada farklı nüansları barındıran kavramların birbirine yakın anlamda kullanıldığını görüyoruz. Ama burada mesela zühd kavramı ve zahid ifadesi zamanla anlam kaymasına uğramış. Hatta tekke şiirine yansıyan boyutuyla işte hani zahid bize tane eyleme gibi. Hatta Nahi Osman Dede'nin Rast Mevlevi ayininde geçen yine zahitle alakalı bazı ifadeler. Yani zahitlik zaman içerisinde görüntüde kalma, şekilde kalma veya şekilden ibaret zannetme anlamlarını bürünmüş.
Evet.
Hocam tabii bu çok fazla kavram için aslında hani bizim kavramlarımızın yaşadığı anlam kaymasını ortaya koyması açısından da önemli. Mesela zaman içerisinde sufi kavramının da anlam değiştirdiğini görüyoruz.
Evet.
Sofu, softa gibi bu da ham sofuluğa delalet eden bir kavram olarak karşımıza çıkıyor ve hatta ilk programda ifade etmiştik.
Sofu.
Tekke şiirine yansıyan boyutuyla derviş kavramının çok kullanıldığı, sufi kavramının çok az kullanıldığını, hatta o sufi salüs ifadesinde zaten yine bir tenkit manası geçirdiğini görüyoruz. Şimdi çok dallanıp budaklanmak istemiyorum ama burası önemli. Hocam mesela bununla alakalı bazı çalışmalarımız da var. Tanrı ifadesinin ve örneğin Mevlevi ayinlerindeki ayin ifadesinin de bu anlam kaymalarına uğradığını görüyoruz.
Evet.
Şimdi biz tekke tasavvuf şiirine baktığımız zaman Ahmed-i Yesevi'de Tanrı ifadesinde kullanılmasında bir beis yok. Yunus Emre'de kullanılıyor.
Evet. Mevlid-i Şerif'te
Mevlid-i Nebi'de yani bu kadar halka yayılmış.
o andan artık Tanrı yok diyor yani.
Evet. Yani bu ifadenin kullanılmasında bir beis görülmüyor veya ayin ifadesinde de ayini tarikat icra olunurdu gibi.
Yani daha ötesi de var aslında. Konuyu dağıtmak istemiyorum.
Tabii.
Hüda, efendim Yezdan, Yezdan kelimesine baksınlar mesela.
Evet.
Tamamıyla İran Zerdüşt inancından alınma bir kelime.
İşte abdest, oruç gibi kelimelerde de bunlar geçerli.
Evet.
Yani zühd ve zahid ifadesi de erken dönemde tasavvuf ehli zahid olarak zahidane yaşantıyla ön plana çıkarken zamanla anlam kaymasına uğramış. Hocam şimdi biz bu zahitlik mevzusuna dönersek kısa şöyle bir kısa hatırlatma yapalım seyircilerimize. Zühd kavramı hadis-i şeriflerde ve hadis tasniflerinde, hadis kitaplarında zühd bölümleri yer alıyor. Fakat burada hani sadece zahitlik değil ahlakla alakalı hadislerin de burada derc edildiğini görüyoruz ve özellikle erken dönemde Kitab-ı Zühd başlığı altında Kütüb-i Sitte'den Ebu Davud'un, işte Ahmet bin Hanbel'in veya Abdullah bin Mübarek'in Kitab-ı Zühd adı altında zühd kitapları olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şimdi buradan hocam zühdün hem kelime anlamı hem de nasıl yorumlandığıyla alakalı sizden bazı hususları dinleyelim.
Nedir bu zühd? Bu kadar konuştuk üzerine ama nedir bu zühd diye sorduğumuz zaman Zühd genel itibariyle anlaşıldığında dünyaya değer vermemek, efendim gönlüne Allah'tan gayrısını koymamak manalarına gelen bir kelime.
Evet. Evet.
Benim idrak edebildiğim kadarıyla da Ashab-ı İkram'dan getirilen bu Allah muhabbeti, Resulullah muhabbetiyle beraber baktığımızda Allah'tan gayrısından tamamen el etek çekmek, elini gönlünü yumak manasına gelen bir tabir olduğunu görüyoruz.
Evet.
Hatta o kadar ki kişinin ibadetine bile güvenmeyecek şekilde Allahü Teala'ya dönmesi.
Evet.
Yani sadece maddi olarak yaptığı şeyler değil, aynı zamanda ibadetlerinde, taatında, zikrullahında bile yani yaptığı şeylerin bir karşılığının ifadesinin olmadığı, ancak Allah'la, Allah'ın verdiğiyle, lütfuyla, keremiyle bir şeylerin yerine geleceği manasında hiçbir şeye değer vermemek Allah'tan gayrı, gönlüne koymamak.
Evet. Evet.
Fakat burada önemli bir şey var tabii. Çünkü tasavvuf tarihimizde en çok eleştiri yöneltilen şeylerden bir tanesi bu adamlar miskin, tembel, işte efendim hiçbir iş yapmaz, işe yaramaz, sorun çıkartan, özellikle çünkü şimdi tasavvuf tarihini tasnif eden insanlar, tasavvuf tarihçileri modern dönemde tasavvufu hep böyle bir eleştirel yönden, bir karşıtlık üzerinden okumaya gayret ediyorlar.
Evet, evet. Evet. Hı hı. Şöyle hatta tepkisel olduğuna yönelik.
Evet, işte Hulefai Raşidin dönemiyle birlikte bir zenginlik geldi. O zenginliğe karşı çıkanlar işte zahidane bir tavır takındılar gibi okunuyor.
Hı hı.
Hayır, böyle olmadığını nereden anlıyoruz? Mesela Abdullah İbni Mübarek'in sadece fihristine baktığımız zaman bile Kitab-ı Zühd ve Rakaik, gönlü yumuşatan şeyler ve Zühd kitabına baktığımızda orada dünya haricinde bütün ahlaki İslam prensiplerinin, İslami ahlak prensiplerinin tamamını görmüş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla buradaki zühdün sadece dünyadan ele tek çekmek manasına olmadığını daha 1189'da yanlış hatırlamıyorsam Abdullah İbni Mübarek göçmüş.
Evet.
O dönemde bile görebiliyoruz.
Yani hocam burada şu izahatı da yapmak lazım. Dini alanın farklı yorumlarında da var. Bir yorum özgürlüğü konusu var belli hususlarda.
Evet.
Yani bazısı kavramı olduğu gibi alır ve uygular. Bazısı da o kavramın işte bağlamına, neye binaen söylendiğine, nasıl bir yerde söylendiğine veya kavramı söyleyen kişinin diğer söylemlerine bakarak ele alır.
Evet.
Şimdi zühd dediğimizde veya tasavvuf dediğimizde hocamın da ifade ettiği gibi dünyadan tamamen ele tek çekmek, işte bir tekkeye kapanıp ömür boyu oradan çıkmamak, herhangi bir toplumsal hayatın herhangi bir aşamasına katılmamak gibi bir anlayış görmüyoruz. Şimdi tasavvufun tabii şu anda özellikle çok savunulması veya savunucuları olmadığı için açıktan, yani burada vurun abalıya durumu da var.
<laughs> Evet, evet. İster istemez.
Şimdi romancının birisi Miskinler Tekkesi diye bir kitap yazıyor. Vay efendi bunlar miskindi. Yani şimdi fakirlik mevzusuna da birazdan değineceğiz de.
Evet.
Şimdi kısaca şöyle ifade edelim. Tasavvufun hadi diyelim erken dönemi saymadınız, 1200 senelik bir serüveni var.
Evet.
1200 sene boyunca toplumsal hayata hiç karışmayan, hiçbir faaliyette bulunmayan, hiçbir katkısı olmayan herhangi bir grubun hayatta kalması mümkün olabilir mi? Yani şu basit soruyu kendimize soralım. Yani Bu vurun abalıya tarzı şeyde de vardır hocam bu. Medreselerin kapatılmasına öncülük eden kişi diyor ki bana teşekkür edin, binlerce asker kaçağından memleketi kurtardım diyor. Medrese tahsili edenlerin askere alınmaması gibi. Böyle sahipsiz bulunduğu zaman çok basit örnekler üzerinden bir grubu ele almak tabii ki çok insafsızca bir hareket yani. Bu zühdü sizin de bahsettiğiniz gibi çok da kısa bir ifadesi var. El kârda, gönül yârda olacak.
Evet.
Yani kalbine koymayacak bunu yapan kişi.
Ya zaten aksi düşünülemez. Şöyle bir şey var yani ayet-i kerimede açık açık diyor ki وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا.
Evet.
Dünyadan nasibini de unutma.
Evet.
Şimdi bu emir varken sen kalkıp Kur'an ve sünnet üzerine. Şimdi Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri diyor, bizim bu ilmimiz Kur'an ve sünnetle mukayyet bir ilimdir.
Hı hı. Mukayyettir.
Yani efendim her bütün çizgileri, sınırları Kur'an ve sünnetle belirlenen bir ilimdir dediğine göre Kur'an-ı Kerim'de daha yani ilk kaynakta dünyadan nasibini unutma emri veriliyorsa dolayısıyla senin burada kalkıp da yok ya Rabbi ben senin Kur'an'da anlattığından daha da zahid olacağım diye bir şey söyleyemezsin.
Evet. Evet. Ya zaten şöyle bir husus da var. Şimdi İslam'ın şartlarına baktığımızda çok basit bir şey söyleyebiliriz. Hac ve zekat. Bunlar zenginliğe binaen şart koşulan ibadetler.
Evet.
İnsanların çalışmamasını, zenginleşmemesini, işte üretmemesini tavsiye eden bir dinimiz yok zaten.
Evet.
Yani bu zaten kabul edilebilecek de bir şey değil.
Ya şimdi işte bu hususlarda daha çok Ebu Zer Hazretlerine efendim dayanarak bir şeyler söylüyorlar.
Tamam ama Hazreti Ebu Zer'in tavrı ashabın genelini yansıtan bir tavır mıydı?
Evet.
Değildi.
Kaldı ki yani ashabın uleması, ashabın müçtehitleri gibi kavramlar var yani.
Hı hı.
Bu zevat-ı kiramın asıl kurdukları yola baktığımız zaman gördüğümüz şey başka bir şey yani.
Evet.
Ama burada Hazreti Ebu Zer'in yapmış olduğu şeyi de tahkir edemezsin. O da ayrı meşrep olarak ihtiyaç duyulan bir şey demek ki.
Hayır. Yani şöyle, az önce de bahsettiğim gibi yoruma açık olan bazı konular var.
Evet.
Yorum farkı bunlar. Ama yorum farklarını bu mesela hocam, şimdi ismini zikretmeyeceğim. Tasavvuftan ekmek yiyip de bu konuda kitaplar yazıp veya akademik kariyer yapıp da tasavvufa demediğini bırakanlar var malum. Hala hayatta olanlar da vardır muhtemelen. Yani böyle spesifik örneklerden genelleme çıkaranlar var. Yine vuruna balıya mevzusu gibi yani. Şimdi Hazreti Ebu Zer'den bahsediniz. Farklı isimler için de böyle şeyler söylenebilir. Burada önemli olan genel kabul gören mesajın ne oldu? Yani genel kabul gören anlatının ne oldu? Şimdi hocam yeri de gelmişken şu konuya girelim. Burada biliyorsunuz çok bahsedilen bir şey de Efendimizin el fakru fahri hadis-i şerifi. Yani bunu çevirirken veya tercüme ederken fakirlik övüncümdür, fahrimdir gibi tercüme edilebilir. Ama tabii ki burada başka bir bahis var. Hocam sizden orayı dinleyelim.
Yani bu şimdi fakirlik ve gına bahsini şöyle alırsan, işte efendim cep delik, cepken delik, para pul yok, meteliğe kurşun atıyor olarak alırsan, burada ashabın zenginlerini o zaman Resulullah Efendimizin karşı çıkarak durması lazım.
Evet.
Çünkü Resulullah'ın huzurunda birisi zengin olacak. O zaman demesi lazım ki ya sen benden değilsin ya ben senden değilim.
Evet.
Burada bir ayrım olması lazım. Halbuki buradaki fakirlik Allah'tan gayrısına asla ihtiyaç duymamak.
Evet.
Allah'tan gayrısından bir şey istememek.
Allah'tan gayrısına güvenmemek. Maddi, manevi her şeyde.
Mesela tevekkül kavramıyla da zaten şey yapıyor.
Hatta evet, tevekkül kavramıyla da bağlı. Ya bu aslında kavramların birçoğu birbiriyle iç içe. Yani tek başına ele alıp okuyabileceğim bir şey değil.
Zaten öyle. Hı hı.
Şimdi burada Ashab-ı İkram'dan şöyle bir rivayet geliyor. Biz Resulullah Efendimiz'le oturuyorduk. Resulullah buyurdu ki benimle biatlaşın. Dediler ki ya Resulallah biz seninle biatlaşmadık mı zaten? Resulullah Efendimiz tekrar etti cevap vermeksizin benimle biatlaşın diye. Biat ettiler. Ne üzerine biat edelim ya Resulallah diye sorulduğunda Allah'tan gayrı kimsenin hiçbir şey istemeyeceğinize dair benimle biatlaşın buyuruluyor. Detayı var hadis-i şerifin. Meraklı olanlar bakabilirler. Daha sonrasında Ashab-ı Kiram Resulullah göçtükten sonra anlatılırken şöyle söyleniyor. Bu zatlar yani Resulullah'la o biatta bulunanlar atlarına bindiklerinde ellerinden yanlışlıkla kırbaçları düşse sağında solunda da birileri bulunsa ondan kırbacımı verir misin diye istemezlerdi. İnerlerdi, kendileri alırlardı. Bu kadar seviyede Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne tabi olarak başkasından bir şey istemiyor.
Hı hı.
İşte buna gına deniliyor.
Hı hı.
İstina diyoruz yani Türkçe'de de var aslında şu an.
Evet.
Müstahni görüyor kendisini diye.
Evet.
Hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını Allah'tan gayrı.
Evet.
Bunu bir ahlak olarak Resulullah Efendimiz bir terbiye olarak vermiş ashabtan bazılarına.
Hı hı.
Hepsine vermiş mi?
Hayır.
Hayır, hepsine vermemiş.
Evet.
Belli kimselerle o gün biatlaşmış anladığımız şekliyle.
Yani hocam bu hani sathi yorumlama ile alakalı şöyle bir hadis-i şerif de var malum. Ashab-ı kiramdan 3 zat kendi aralarında konuşuyorlar ve diyorlar ki birisi ben bundan sonra uyumayacağım diyor.
Evet.
Birisi de diyor ki ben bundan sonra her gün oruç tutacağım. Birisi de diyor ki ben evlenmeyeceğim. Peygamber Efendimiz ne cevap veriyor? Ben bunların hepsini yaparım diyor.
Eyvallah.
Ve farklı açıklamalar getiriyor. O yüzden
Evet. Birisine Savm-ı Davud'u tavsiye ediyor.
evet.
Bir gün oruç tut, bir gün oruç tutma.
Hı hı.
Öbürüne işte gecenin belli bir miktarında uyu, belli bir miktarında ibadet et.
Hı hı.
İşte öbürüne ben evlenirim, sen de evlen buyuruyor.
Evet. Yani burada çok dallanıp budaklandırmayacağız. Programda yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Evet.
Yani şunu anlamamız gerekiyor. Zühd ve zahitlik dünyanın tamamen reddedilişi, dünyadan ele tek çekmek değil.
Evet.
Hatta hocam,
İnsanlarla ihtilat etmemek, insanların içerisine girmemek değil.
evet.
Bak bunu yaşayan hani o dönem, hani zühd dönemi için söylediğimizde işte Ahmed İbn Hanbel talebeleri olan bir mezhep imamı.
Evet, evet, evet.
Yani hocası Veki bin el-Cerrah rahmetullahi aleyh hazretleri yine aynı şekilde hadis halkası kurmuş, insan yetiştirmiş.
Hı hı. Hı hı.
Efendim Abdullah İbni Mübarek aynı şekilde bu insanlarla meşgul olmuş, bu ilmi bir şekilde kitaplara ve sadırlara yazmak için gayret göstermiş insanlar bunlar yani.
Evet.
Yani böyle örnekleri de ele aldığımızda aslında farklı bir şey görmüyoruz. Burada bir şeyi söyleyelim ama hocam.
Tabii hocam.
Kur'an-ı Kerim'den örnek verdik. İbadete bile güvenmemek bahsi bile var dedik.
Hı hı. Hı hı.
İşte Resulullah Efendimiz buyuruyor ki mesela hiçbiriniz ibadetinizi cennete girmeyeceksiniz. Ya Resulallah sen de mi? Ben de buyuruyor. Yani gınanın hani fakrın ne kadar olduğunu söylemek için söylüyorum.
Hı hı.
Yani ibadetine bile güvenmeyip ibadetinle bile Allah'a yaklaşacağını düşünmemek.
Hatta hani babanın peygamber olmasına güvenme diye Hazreti Fatıma'ya övgü var.
Evet. Son bir de El-Fakru Fahri'ye şöyle bir şey söyleyelim.
Evet.
Yani Resulullah'tan yine rivayet edilen hadis-i şeriflerden birisi de fakirlik bir kapıdan girerse iman öbür kapıdan çıkar şeklinde hadis-i şerif var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir insan bu hadis-i şerifi okuyup, dinleyip, Resulullah'ın bizzat talimiyle öğrenip daha sonrasında nasıl kendisini miskinliğe vurabilir? Bak, Cenab-ı Hakk'ın imtihanı olarak fakir olmasından bahsetmiyorum burada.
Evet. Hı hı.
Fakat Resulullah soruyor, ya Resulallah, biliyorsunuz hadis-i şerif mecmualarında şöyle bir bahis vardır. En hayırlı amel nedir? Diye böyle birkaç farklı tarikle gelen hadisler vardır.
Evet. Sorulu. Evet.
Bunlardan bir tanesi şu. Ya Resulallah en hayırlı amel nedir diye soruyor. Hayırlı amellerin onda 9'u helal rızık peşinde koşmaktır buyuruyor.
Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla burada el kârda, gönül yarda mevzusu ortaya çıkıyor.
Evet. Konuyu ana hatlarıyla anlattığımızı düşünüyorum. Zaten biraz daha devam edeceğiz.
Evet.
Yani bu ahiret dünya dengesi. Yani hatta Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin meşhur şiiri var.
Evet.
Hani ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek diyor. Aslında mevzunun özeti bu. Yani dünyaya değil, yanarım korkusuyla ahiret kaygısında değil, Allah'a vasıl olma kaygısıyla ifade edebiliriz yani.
Evet. Yani aslında Hazreti Hüdayi'nin şimdi ilçesinde de bulunuyoruz.
Hı.
Selam olsun kendisine. Bu sözü Rabiatül Adeviye'ye ithaf edilen bir şiirde de var.
Evet. Onunla da tamamlayalım hocam.
Onu ben şey yapayım, siz de oradan sözünü okursunuz, güzel olur.
Evet. Evet.
Güzel bir tamamlanış olur inşallah. Ey kalbimin sevgilisi, senden başka neyim var? Bugün kapına günahkar olarak geldim, beni affet, rahmet et diyor. Benim bütün talebim, efendim minnetim, bütün mutluluğum senin sevginledir, sensin. Kalbimi senin haricindeki her sevgiden çevirdim diyor. Sonra da diyor ki ey ümidim, ey amacım ve dayanağım. Şevkim uzayıp gidiyor. Ne zaman buluşacağız? Şimdi burada bir likaullah var yani.
Evet.
Yani kastedilen şey, dünya haricinde kastettiği şey, ibadet, taatten kastettiği şeyin ne olduğunu söylüyor. Ve ondan sonra bu birçok tefsire de girmiş çok güzel böyle bir şey var. Arapçasını da söyleyeyim.
Tabii hocam.
Leyse kasti minel cinani naima gayra enni uriduha li erake diyor. Yani cennetten kastım nimetleri değil, orada yemek, içmek, efendim huriler, gılmanlar değil. Ben cenneti istiyorum ki sadece ve sadece seni göreyim orada diyor.
Rabiatül Adeviye tabii biraz bir sonraki programa değineceğiz. Ben de şu bölümü okuyayım kendisinden nakledilen. Ey Allah'ım, eğer sana cehennem korkusuyla ibadet ediyorsam beni cehennemde yak. Cennetini arzu ettiğim için sana ibadet ediyorsam cennetini bana haram et. Eğer yalnız seni sevdiğim için sana ibadet ediyorsam beni ezeli cemalinden mahrum bırakma.
Evet.
Bu da Kur'an-ı Kerim ayeti aslında.
Yani evet, evet.
Yani şeyde Tevbe suresinin son bitiriyoruz.
Evet.
Tevbe suresinin içerisinde Cenab-ı Hak orada işte cennetler vardır vesaire dedikten sonra orada Allah'ın rızası vardır onlardan büyük olarak diyor.
Evet. Yani ana gaye haline Allah'ın rızasını getirmek.
Evet.
Hatta hocam yeni duydum bu sözü, size nakledeyim. İbn Atullah İskenderi Hazretlerine atfedilen bir söz var. Cenab-ı Hak diyor, peşin ibadete veresiye cennet ve cehennem vermekten münezzehtir diyor.
Eyvallah.
Yani din anlayışımızı bir alışveriş, bir alver, şunu yaptım, aldım, bunu yaptım, verdim gibi kurarsak sağlıklı bir sonuca varamıyoruz maalesef.
Evet. Ama yine de Cenab-ı Hak sonuçta müminlerden cennet karşılığında canlarını da satın almıştır. O da ayrı mevzu yani.
Tabii ki o da ayrı mevzu. Evet, programımızın sonunda adetimiz olduğu üzere bir kitap tavsiye edelim. Şimdi tasavvufun yazılı hale geldiği ve ilim olarak kabul edildiği dönemde ön plana çıkan 4 tane kitap var. Bunlarla alakalı bir programda inşallah yapacağız. Bunlardan tavsiye edeceğimiz ilki Türkçe'ye Hasan Kamil Yılmaz hocamız tarafından İslam tasavvufu olarak çevrilen Ebu Nasr Serrac'ın El-Luma isimli eseri. Tasavvufun o dönemlerde özellikle çok tartışılan haller, makamlar, konulara cevapları gibi önemli başlıkları içeriyor. Okumak isteyen seyircilerimize, yani bu konuları daha derinlemesine okumak isteyen izleyicilerimize bu kitabı son olarak tavsiye etmiş olalım. Kıymetli izleyicilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Kıymetli izleyicilerimiz, programımızla alakalı sorularınızı yorumlara atmanız halinde bir soru cevap programı sizlerle beraber olacağız. Sorularınızı lütfen bizimle paylaşın.